Merhaba sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki sekiz Ekim haftası e, genel olarak aşk, iş, kariyer, aklınızdaki sorularla alakalı, aklımızdaki sorularla alakalı sevgili boğalar. E, enerjiler ne diyormuş, tarot ne diyormuş, bunu okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Ekim ayı bomba gibi geliyor arkadaşlar. İki tane tutulma var. Tutulmalar da dikkate almamız gerekiyor. İnşallah bu ay haftalık atmaya çalışacağım bu burç videolarını. Bakalım bakalım boğaları iki sekiz Ekim haftası ne bekliyormuş, neler olacakmış, aşk, iş, kariyer, sağlık, ne istiyorsa. Burada duyacağın bir cümle, bir, bir harf, bir sayı, bir işaret aklındaki sorunun cevabı olabilir. O nedenle dikkatle dinlemeni öneririm. Evet. Sevgili boğalar. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da uyumlandıklarında beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Bakalım şöyle. Boğaların gündeminde bir yer değişikliği olabilir. Bugünlerde taşınma konusu gündeminizde olabilir. Yeni taşınmış olabilirsiniz. Bir yer değişikliği ile alakalı, maddiyatla alakalı gelişmeler ve enerjiler sizinle birlikte olduğunu söyleyelim şimdiden. Bakalım bakalım hangi enerjiler altında sevgili boğalar. Evet. Sevgili boğa ve yükselen boğa, hazırsak başlıyoruz. Lütfen sizler de benimle niyet alın. Ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan iki sekiz Ekim haftası için sevgili boğa burçlarına rehberlik edeceğim. Etmeye niyet alıyorum. Sizler de aklınızdaki soruyla alakalı mutlaka niyetlerinizi alınız. Çünkü tarot niyetle cevap verir. İlk önce sorularımızı sormamız gerekiyor. Harika çıktı arkadaşlar. Boğa burçlarına süper kartlar çıktı. Maşallah. Evet. Boğa burçlarının gündeminde e, sanki daha çok e, aile dedik ya, taşınma diye, sanki onunla alakalı bir aileden uzaklaşma, yeniden bir yere başlama gibi e, bir gündemi olabilir. Evet, sadakat konusu yine boğanın gündeminde olacak.
Şöyle düzeltelim. Aa, çok güzel, çok süper. Şans senden yana sevgili boğalar. Çok güzel şans. Aklını karıştıran, kurcalayan, canını sıkan konuyla alakalı şans senden yana olacakmış. Enerjilere bakalım bir. Evet. Kendini e, hafta başında tükenmiş hissedebilirsin. Böyle e, çıkmazda gibi hissedebilirsin ama çok harika. Bakın, dedik baştan beri boğalarda bir yolculuk, bir taşınma, bir seyahat olabilir. Enerjiler de evet dedi. Travel kartıyla seyahat dedi. Uzaklaşma ve yeniden doğuş dedi. Bunun yanında belki de buna ihtiyaç hissediyorsun. E, enerjilerden başladım çünkü İşte yolunu bulamama, e, tükenmişlik hissi, e, bitmişlik hissi, sanki yalnız kalmış ve çaresizlik hissi olabilir. Ancak bunu e, dediğim gibi bir yolculuk, bir dışarı çıkma işi seni yeniden enerjilerini tazeleyeceğini söyledi. E, enerji kartları, gelecek kuantum kartları. E, şöyle genel olarak baktığımızda aslında e, tamamen iş, kariyer veya sosyal yaşantı değil de genel olarak bir boğa burcuna e, bilgi veriyor kartlar. Evet. Sıkıntılardan kurtulup yeniden hayallerinle alakalı yeniden başlamak istiyorsun. Özellikle duygusal anlamda boğa burçlarını bu hafta bir şeyler bekliyor olabilir. Çünkü sadakat, e, aşk konularıyla alakalı, denge konularıyla alakalı kartlarımız bize bilgi veriyor. Yeniden doğuşu anlatıyor ve mutluluğu anlatıyor. Mutlu olmak istiyorum diyorsun. Yeniden başlamak istiyorum diyorsun ve bu konuyla ilgili sana güzel beklediğin haberler gelecek. Bu haberler karşısında bekle, belki de e, hiç olanak mümkün değil diye, yani bu haberin gelmesi mümkün değil ya, umutsuzca beklediğin, pek de olanaklı görmediğin, bir konuşamadım ya. Ee, beklediğin haberleri, ümitsizce beklediğin haberlerin arka arkaya geleceğini ve beni senin e, duygusal hayatında, kalbinde biraz çalkantılar yaratacağını görüyoruz. Güneş doğacak, belirsizlikler gidecek dedi. Bunu nasıl yapacakmışız? Bir kere kendi ışığımızı, kendi e, rehberliğimizde, kendi bilgi ve tecrübelerimizle kendi yolumuzu aydınlatacakmışız. Enerjiler bu şekilde söyledi ki böyle yaptığın zaman kendi özüne dönüp kendi yetenek ve e, bilgilerini ortaya koyduğun zaman akıl ve kalp arasındaki ahengi sağlayacağını söyledi ahenk kartı. Ve bu kadar da çok büyük büyük kocaman kocaman e, olaylara, hareketlere gerek kalmayacak ve sıradan ve kolayca bir şekilde şans senden yana olacak dedi. Şans senin için sıradanlık olacak. Her gün şanslar iki sekiz Ekim haftasında sevgili boğa için gelecekmiş. Eee Kendini zayıf hissettiğin ve gücünü yitirdiğini görüyorduk burada. Enerji kartları bize öyle söylemişti an içinde. Dedi ki kart, bakalım ne dedi? Evet, yavaş da olsa bu gücünü artık yavaş yavaş sen elde ediyorsun ve şifalanıyorsun dedi. Sadakatle alakalı yine sadakat kartı, bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiye duyulan ihtiyaç, samimiyetle verilen sözler dedi. Yeni bir ilişki veya Aklındaki kişiyle, partnerinle e, daha sıcak, daha bir üst levele geçtiğin bir hafta olabilir. Daha güzel sözlerin verildiği, anlaşmalı, el sıkışmalı, tatlı enerjiler altında olacakmış sevgili boğalar. Ve dengeyi sağlayacakmış. Dedi ki ruhsal denge bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak dedi denge kartı. Ayrıca sağlıkla ilgili bir sıkıntın varsa da şifalanacağını söyledi ağaç e, sembolizmasıyla. İki tane ahenk kartı geldi. Bilinçaltında bu kar, e, seni uyutmayan, kafanı karıştıran e, düşünceler vardı ise eğer iki sekiz Ekim haftasında çok güzel dengeye geleceğini söyledi. Sağlamlıkla e, ve uyum sağladığın sürece, dik durduğun sürece ve geçmişten gelen geçmişten gelen bir şansının da tekrar bu hafta yeniden karşına çıkacağını, mesela eskiden sana bir geçmişte bir terfi teklif edilmiştir. Şartlar uygun değildir veya sen kabul etmemişsindir. Veya bir başkası sana bir teklif, partner ilişki teklifinde bulunmuştur, kabul etmemişsindir. Geçmişten gelen bir şansın yeniden iki sekiz Ekim haftasında sevgili boğaların karşısına çıkacağını söyledi sevgili kartlarımız. Başka ne diyebiliriz? Evet. Çözüm bekleyen aklındaki sorularla alakalı sıkış, sıkışmış hissettiğin, yani ekonomik sorunlar olabilir, para bekle, bekliyor olabilirsin veya sağlıkla ilgili bir haber bekliyor olabilirsin veya sevgilinden güzel bir haber bekliyor olabilirsin. Değnek sekizlisi bize bunların haberini verdi. Evet dedi. Çevrenin de yardımıyla bütün sıkıntıların çözülecek dedi e, anahtar kartı bize. Çok güzel, çok e, başta her ne kadar veya şu anda ümitsiz gibi gözüksen de e, sevgili boğa ve yükselen boğa, e, iki sekiz Ekim haftası senin için güzel bir hafta olacakmış dedikten sonra evet. Başka ne diyebiliriz? Uyumlu, e, sadakatli, güzel günlerin, dengeli günlerin e, olacağını önümüzdeki hafta sizi beklediğini söyledi. Evet sevgili boğalar ve yükselen boğalar, okuma bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk gelen arkadaşlarım da beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.